Evet sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Ben Mehmet Tayyar Tanış. Bir Türkiyat videosunda daha yine birlikteyiz. Sevgili arkadaşlarım, bu videomuzun konusu ise fiillerde çatı. Fiillerde çatı dediğimiz zaman ilk önce o konuya girmeden önce size üç tane mak, mek, mastar eki hakkında temel bir bilgi vermek istedim. Şimdi birincisi sevgili arkadaşlar, mak, mek eki sözcüklere getirildiğinde fiil olur. Söylemi tamamıyla hatalıdır. Yani hatalıdır derken elbette ki fiiller mak, mek, mastar ekini alır. Lakin bu sadece söylemde geçerlidir. Bunu sakın unutmayın. Ne diyoruz? Mak, mek eki fiillere yani sözcüklere geldiğinde fiil olur. Bu sadece söylemde geçerlidir. Yazımda geçerli değildir. Neden yazımda geçerli değildir? Çünkü bir sözcük mak mek ekini, bir fiil mak mek ekini aldığı zaman o sözcük artık isim fiildir. Mesela örnek verecek örnek verecek olursak sevgili arkadaşlar. Çalışmak, çalışmak nedir arkadaşlar? Çalış zaten bizim fiil kökümüzdür. Fiilden ne türer? İsim fiil şeklinde mak mek isim fiil ekini alır sevgili arkadaşlar. İsim fiil ekini alır. Anlaşıldı mı? Evet. Diğer bir e, uyarımız ise mak mek, mak mek eki bazen kalıcı ad oluşturabilir. Yani sadece isim fiil değil sevgili arkadaşlarım. Kalıcı isimler de oluşturur. Örnek verelim mi mesela? Hemen örneğe bakalım. Örnek: yemek, yemek için geldiler dediğimizde burada yemek arkadaşlar ye fiil kökünden türedi. Daha sonra mak mek ekiyle beraber artık kalıcı bir ad oluşturdu.
Cümlenin anlamına dikkat edin. Yemek yemek için geldiler sevgili arkadaşlar. Buradaki yemek sözcüğü artık kalıcı bir ad oldu, isimleşti. Lakin hemen onun yanındaki yemek dediğimiz zaman burada nedir? Artık bu isim fiildir. İsim fiildir. Anlaşıldı mı? Bunu karıştırmayalım. Buna dikkat edelim. Diğer bir uyarımız ise mak mek eki sevgili arkadaşlarım da de ekiyle birleşerek makta mekte şeklini alır. Burada yazdım. Mak mek eki da de ekiyle birleşerek makta mekte eki oluşturur. Böylelikle bu ek cümleye, pardon özür dilerim, sözcüğe eklendiği zaman şimdiki zaman anlamı katar. Şimdiki zaman anlamı katıyor. Örnek vereyim. Mesela çalışmaktayım. Çalışmaktayım. Yani diğer bir deyişle çalışıyorum. Anlaşıldı mı? Yemek yemekteyim. Yani yemek yiyorum. Spor yapmaktayım. Yani orada makta mekte artık ne anlamı katmıştır? Spor yapıyorum ya da yiyorum. Şimdiki zaman anlamı katmıştır. Fiillerde arkadaşlar gelen bu mak mek eki, genelde bizim mak mek mastar ekimizin mahiyetini geniş bir şekilde anladık. Bu zaten kitabımın yüz otuz ikinci sayfasında geniş ve fazla örnekle, hani videoya bütün örnekleri sığdıramayız. Kitabımın yüz otuz ikinci sayfasında geniş örnek anlatımıyla e, kitabımda yer alıyor. Evet, geldik fiillerde çatıya. Sevgili arkadaşlarım, şimdi ben burada bir tane ev yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane ev yaptım. Bu evimin de ismini fiil koydum. Fiil. E, evde bir çatı olması lazım değil mi? Muhakkak, çünkü yağmurdan, e, kardan korunabilmek için bir de çatımızın olması lazım. İşte fiilin, fiil olan evimin çatısını yapmak için birinci çatının bir kenarı benim öznemdir sevgili arkadaşlar. Diğerini ise nesneyle yaptım. Ve tabanı ise yüklemden ibarettir. Demek ki sevgili arkadaşlarım, benim fiilde çatı dediğim zaman yaptığım bu evde Gör, e, yaptığım bu evde bu şekilde sizin kafanızda kalıcı bir şekilde kalsın. Şimdi bir, benim burada bir uyarım var. Bu uyarıya lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Çatı sadece fiil cümlelerinde aranır. İsim cümlelerinde çatı aranmaz. Buna dikkat edin. Neymiş? Çatı fiil cümlelerinde aranıyor. İsim cümlesinde aranmaz. Mesela bunu söyleyen Ahmet'ti. Ahmet'ti dediğim zaman bizim yüklemimiz burada nedir? İsimdir sevgili arkadaşlarım. O halde bu isim cümlesi olduğu için biz burada çatı arayamayız. Buna dikkat edin. Geldik fiillerde çatıya. Fiillerde çatıda sevgili arkadaşlar biz bu konuyu iki başlık altında göreceğiz. Birincisi özne yüklem ilişkisine göre. Hani bir ev yapmıştım ya, evin çatısı özne yüklem ilişkisine göre. Diğeri de nesne yüklem ilişkisine göre. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Özne yüklemi de biz yine dört başlık altında göreceğiz. Etken çatılı fiil, edilgen çatılı fiil, dönüşlü çatılı fiil, işteş çatılı fiil. Nesne yüklem ilişkisine göre de sevgili arkadaşlar geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan şeklinde dediğim gibi nesne yüklem ilişkisini de yine dört başlık altında inceleyeceğiz. Şimdi gelelim özne yüklem ilişkisine göre fiillerde etken çatılı fiile. Etken çatılı fiil sevgili arkadaşlarım, işi yapan gerçek bir özne vardır. Bunu unutmayın. Etken çatılıda cümlede gerçek bir özne vardır. Gerçek bir özne varsa bu etken çatılıdır. Şimdi hemen bakalım örneklerimize. Ben kitap okudum. Okumak bizim eylemimiz mi? Eylemimiz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda yargı bildiriyor, yüklemimizdir. Şimdi okuyan kim dediğim zaman, okuyan kim sorusunu sordum. Okuyan kim? Ben, değil mi? Burada gerçek bir özne var mı? Var. Demek ki bizim geçişli etken çatılı bir cümlemizdir. Kardeşim telefon aldı. Almak fiildir sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda yargı bildirdiği için yüklemdir. Dedik ki kardeşim Telefon aldı cümlesinde alan kim? Alan kim? Özneyi bulduracağız. Alan kim? Kimmiş? Tabii ki de kardeşim. Kardeşim burada özne. Özne olduğu için demek ki bu da bizim etken çatılı bir cümlemizdir. Çok ders çalıştım. Çok ders çalıştım. Çalıştım bizim fiilimizdir. Hemen soralım. Çalışan kim? Çalışan kim? Dediğim zaman cevap alabiliyor muyuz? Evet. Çalışan kim? Ben. Burada gizli özne vardır. Şimdi özne burada yoktur diye, gizlidir diye biz bunu etken değildir diyemeyiz. Not edin lütfen. Gizli öznesi dahi varsa bir cümlenin gizli öznesi dahi var ise, yani işi yapan kişi gizli olsa dahi etken çatılıdır. Bunu unutmayın. Ben gizli özne olduğu için gizli özne, yani yine özne olduğu için bu cümlemiz de etken çatılıdır. Etken çatı anlaşıldıysa sevgili arkadaşlarım, bir de edilgen çatılıya bakalım. Etken çatılıda biz ne demiştik? İşi yapan bir özne vardır, değil mi? Edilgen çatılıda ise işi yapan gerçek bir özne yoktur. Bakın, işi yapan gerçek bir özne yoktur. Fiillere L ve N eki getirilerek cümle edilgen çatılı hale getirilir. Şimdi örnekle daha iyi anlayacaksınız. Biraz karışık gözükebilir, lakin örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Şimdi edilgen çatılıda gerçek bir özne yoktu. Yüklem yani fiil L ve N ekleri getirilerek cümle ne yapılıyordu? Edilgen hale getiriliyordu. Şimdi bu eklere dikkat etmek için, unutmamanız için edilgen çatılıda L ve N ekleri gördüğünüz an, edilgende L ve N eklerini gördüğünüz an hemen o fiile, yükleme gelen L ve N ekleri aklınıza gelsin. Anlaşıldı mı? Şimdi bir örneğe bakalım. Kitaplar okundu. Fiilimiz var mı? Var. Peki biz bu fiilde hani dedik ya fiillere yükleme L N eki getirilerek yapılır. Bizim ne ekimiz bunlardan bir tane ne ekimiz var mı? Var. Kitaplar okundu. Bizim fiilimiz ayrıca yüklemimiz. Fiil eşittir yüklem diyelim. Şimdi özneyi buldurmak için an kim, anne sorusunu soracağız. Okundu. Okunan ne?
Bakın okunan ne sorusunu sorduğumuz zaman direkt karşımıza kitaplar çıkıyor. Peki sevgili arkadaşlar, burada okuma işini yapan kitaplar mı? Hayır. Çünkü biz buraya ne ekini getirerek okuyan kişi belli değildir. Okuyanlar belli değildir. Bu şekilde artık öznenin görevini kim aldı? Nesne aldı. Anlaşıldı mı? Okundu yüklem. Okunan ne? Kitaplar. Artık buradaki nesne bizim öznemiz oldu. Buna da işte biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Sözde özne diyoruz. Yani işi yapan belli değil, fakat işten etkilenen o nesne özne görevindedir. Buna biz sözde özne diyoruz. Masa kırıldı. Masayı kıran belli mi? Yok. Ama masanın kırılma işinden etkilenen kim? Bakın yükleme ya da fiile L eki geldi mi? Geldi arkadaşlar. Hemen soruyoruz. Kırılan ne? Kırılan ne? Kırılan ne? Bakın a, özneyi bulmak için anne, an kim sorularını soruyoruz. Bunu cümlenin öğelerinde anlatacağım. Çünkü bazı arkadaşlar özneyi bulmak için de ne sorusunu soruyor. Arkadaşlar cümlenin öğelerinde ne sorusu birincisi özneyi buldurmak içindir. İkincisi ise nesneyi buldurmak içindir. Ama siz özneye anne, an kim sorusunu sorarsanız özne ve nesneyi karıştırmazsınız. Bunu cümlenin öğeleri kısmında daha detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Masa kırıldı. Masayı kıran belli mi? Belli değil. O halde ne yapacağız? Kırılma işinden etkilenen sözde bir öznemiz var. Kırılan ne? Masa. Artık bu bizim öznemizdir. İşten etkilendi. Özne olduğu, işten etkilendiği için biz bunu özne olarak alıyoruz. Bu da işte nedir? Sözde özne. Sözde özne. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Başka bir örnek çözelim isterseniz. Merdivenler yıkandı. Ya da şöyle yapalım. Merdivenleri yıkadım. Merdivenleri yıkadım. Yıkadım. Hatta bunun başına ben zamirini de bırakalım. Ben merdivenleri yıkadım. Şimdi bu örneğe dikkatli bakın. Yıkadım yüklem. Yani bizim fiilimiz.
Yıkayan kim? An kim? Tabii ki ben, değil mi? Evet. Burada gerçek bir özne vardır. Özne o halde nedir? Gerçek bir özne olduğu için etken çatılıdır. Peki ben neyi yıkadım? Merdivenleri yıkadım. Yıkama işinden etkilenen de nesne değil mi? Yıkama işinden etkilenen ya da öznenin yaptığı işten etkilenen de nesnedir. Bu da bizim belirtili nesnemizdir. Anlaşıldı mı? Fakat cümleyi şu şekilde değiştireceğim. Dikkatli bakın. Merdivenler, merdivenler yıkandı. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada hani edilgenlikte L ve N eki vardı ya, yükleme ben hemen burada ne koydum fiile? Bizim N veya L eklerimizden uygun olanı bıraktım. Merdivenler yıkandı. Tamam da yıkayan kim? Belli değil. O halde işten etkilenen biri var burada, bir şey var. Yıkanan ne? Merdivenler. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Artık bu sözde öznedir. Sözde özne. Yani edilgendir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Şimdi etkeni hallettik, edilgeni hallettik. Şimdi de dönüşlü ve işleşe bakalım. Bir eylemin arkadaşlar dönüşlü olabilmesi için ne fiilden fiil ekini almış olması gerekiyor. Tekrarlıyorum. Bir eylemin dönüşlü olabilmesi için fiilden fiil yapım eki olan ne ekini almış olması gerekiyor. Dönüşlü çatılı eylemlerde sevgili arkadaşlar, işi yapan da işten etkilenen de sevgili arkadaşlarım öznenin kendisidir. Tekrarlıyorum. Dönüşlü eylemle, e, eylemli çatılarda sevgili arkadaşlarım, işi yapan da işten etkilenen de öznenin kendisidir. Şimdi örnekle daha iyi anlayacaksınız. Bakın, adam dövündü. Adam bir şeye görmüş, bir şeye üzülmüş ve başlamış dövünmeye. Dövünmek bizim yüklemimiz değil mi arkadaşlar? Yüklemimizdir değil mi? Yüklem. Diğeri de fiil diyelim, fiil. Şimdi burada dövünen kim? Özne değil mi? Özneyi arıyoruz. Dövünen kim? Adam. Burada adam özne.
Peki nesne neydi? İşten etkilenendi. Peki dövünme işinden etkilenen kim? Yine adamın kendisi. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Yani bakın adam dövündü. Dövünmek bir eylem. Dövünme işini yapan kim? Dövünen kim? Özne yani adam. Peki dövünme işinden yine etkilenen kim? Yine adamın kendisi. Anlaşıldı mı? Dönüşlü eylemler bu şekildedir. Yani işi yapan da işten etkilenen de öznenin ta kendisidir. Yani nesne yoktur arkadaşlar. Kuş yere düşünce çırpındı. Şimdi çırpındı yüklem ya da fiilimiz yüklem. Soralım hemen özneyi bulmak için. Çırpınan kim? Ya da çırpınan ne? Kuş. Peki çırpınma işinden etkilenen kim? Ya da ne? Yine kuş. Çünkü kuş çırpınınca arkadaşlar kendisi de bir enerji sarf ediyor. Çırpınan kuş, işten etkilenen de yine kuş. Anlaşıldı mı? Tıpkı adam dövündü örneğinde olduğu gibi. Temizlenmek için yıkandı. Yıkandı bizim yine yüklemimiz. Yıkanan kim? O. Gizli özne. Peki yıkanma işinden etkilenen kim? Yine o. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani işi yapan da işten etkilenen de öznenin kendisidir. Uyanınca gerindi. Hani uyanınca biz geriniriz ya sevgili arkadaşlarım. İşte gerinme işini kim yapmış? O. Yine o. Gerinme işinden etkilenen kim? Yine o. Dikkat edin. Dönüşlüde arkadaşlar nesne yok. Nesne de işten işi yapan da işten etkilenen de öznedir. Öznenin ta kendisidir. Şimdi benim burada bir uyarım var. Ne eki sevgili arkadaşlar? Edilgenlik eki olduğu gibi dönüşlülük anlamı da katabilir. Şimdi diyeceksiniz ki Tayyar Hocam biz bu ne ekinin dönüşlü mü, edilgenlik mi anlam kattığını nasıl anlayacağız? Çok basit sevgili arkadaşlar. Cümlenin anlamına bakın. Öznemi, yüklemini bulup soruları sorun sevgili arkadaşlar. Hemen örneğe bakalım. Araba temizlendi. Bakın araba temizlendi. Ne ekini almış mı? Almış.
Temizleyen kim? Arabayı temizleyen kim? E yok, belli değil. Temizlememiş. Biri temizlemiş ama temizleyen kim? Kimse bilmiyor. O halde sevgili arkadaşlar, arabayı temizleyeni biz bilmediğimiz için temizlenen ne? Direkt nesneyi burada kullanacağız. Yani burada sözde özne var. Az önce anlatmıştım ya, sözde özne sevgili arkadaşlar olduğu zaman neydi? Edilgendi. Edilgen. Çocuk temizlendi. Temizlendi yüklem. Yüklem. Temizlenen kim? Çocuk. Peki temizlenme işinden etkilenen kim? E yine çocuk. Gördünüz mü? İşte bu da dönüşlüdür sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani ne ekini her alan sözcük dönüşlüdür ya da edilgendir diye bir kaidemiz yok. Cümlenin anlamına bakıyoruz. Evet, sıra geldi işteş çatılı eylemlere. İşteş çatılı eylemler de sevgili arkadaşlar, ş ekini alan sözcüklerin arkadaşlar oluşturduğu çatıya biz işteş çatılı eylemler diyoruz. Yani burada sevgili arkadaşlar işi yapan kişi birden fazladır. İşteş çatılılarda. İşi yapan kişi birden fazladır. Mesela çocuklar tanıştı sevgili arkadaşlarım. Tanıştı yüklem. Tanışan kim? Çocuklar. Bizim öznemiz. Peki bu çocuklar tek başına mı tanıştı? Yok. Birden fazla kişiyle mi tanışmış? O nedenle işteştir. Oyuncular kapıştı. Hani futbol maçı izleriz, oyuncular kapışır ya. Ee, işte burada sevgili arkadaşlar kapışan bir kişi mi? Hayır. Birden fazla kişidir. Anlaşıldı mı? Şimdi bunu başlıklar altında gördüğümüz zaman daha iyi anlayacaksınız. İşteş çatılıları arkadaşlar üç başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi karşılıklı yapılan işteş fiillerdir. Bakın, karşılıklı yapılıyor. Anlaşıldı mı? Adı üstünde karşılıklı yapılan işteş fiiller. Özneleri bir işi karşılıklı yapan kişilerdir arkadaşlar. Özneler bir işi karşılıklı yapıyorlar. Anlaşıldı mı? Yani o, o bir iş, yapılan bir iş karşılıklı iki kişi ya da ikiden fazla kişi tarafından yapılıyor. Mesela örnek, adam tartıştı. Adam tartıştı mı? Yüklem. Peki tartışan kim? Adam. Adamı özne dedik. Peki sevgili arkadaşlar bakın lerler çoğul eki almamış.
Tekil gibi gözüküyor. Ama adam tartıştı. Bir insan kendi kendine tartışabilir mi? Tartışırsa psikolojik sorunları vardır. Bunu es geçelim. Adam tartışabilmesi için birden fazla kişinin, en az birden fazla kişinin olması gerekiyor, değil mi? Yani nedir? Tartışma işi karşılıklı yapılan, karşılıklı yapılan iştir. İki ülke savaştı. Bir ülke kendi kendine savaşacak değil, değil mi? Yani demek ki burada en az iki tane ülke vardır. Savaşan kim? Ülke, özne. Ama burada karşılıklı yapılan bir durum söz konusudur. Tayyar Hoca ile tanıştık. Tanıştık burada yüklem. Tanışan kim? Biz. Bakın tanışma işi burada yine birden fazla karşılıklı iki kişi tarafından yapılan bir eylem olduğu için işteştir arkadaşlar. Babamla görüştük. Babamla görüştük dediğim zaman yine tekil gibi görünüyor. Fakat en az iki kişi var. Karşılıklı yapılıyor. Görüşme işi karşılıklıdır. Evet. Birlikte yapılan işteş fiiller yüklemin bildirdiği işi birlikte yapıyorlar. Bakın yukarıda karşılıklı yapılıyordu. Burada birlikte yapılıyor. Kuşlar sesi duyunca uçuştu. Uçuştu derken oradaki bütün kuşlar birlikte hepsi havalanmış, uçuşmuşlar. Yani birliktelik anlamı katmıştır, değil mi? Bütün sınıf gülüştü. Tayyar Hoca bir espri yaptı. Orada bütün sınıf gülüştü. Gülüştü derken bütün sınıf aynı anda birlikte gülme işini yaptı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yine şey ekini aldı. Taziyede ağlaştılar. Kalabalık bir taziye vardır. O taziyede herkes ağlıyor. Yani o ağlama işini birlikte yapıyorlar. Bir de bizim nitelik eşitlik anlamı taşıyan işteş fiillerimiz vardır. Nitelik eşitlik anlamı taşıyan işteş fiillerimizde laş, leş eki kullanılır sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ama bakın nitelik eşitlik anlamı taşıyan işteş fiiller birlikte ya da karşılıklı yapılan işteş fiillerden farklıdır. Burada arkadaşlar nitelik ve şekil bakımından bir değişim söz konusudur. Bu da leş ya da laş eki getirilerek yapılır. Örneğin dağlar beyazlaştı. Dağlar kar yağmadan önce kahverengi ya da siyah görünüyordu. Ne oldu?
Kar yağarak dağın rengi değişti. Beyazlaştı arkadaşlar. Bakın laş, leş ekini alarak beyazlaştı. Yani eski görünümünü, niteliğini kaybetti. Elleri çok çalışmaktan nasırlaştı. Yumuşak olan eller nasır tutmaya başladı. Yine bir nitelik de değişme söz konusudur burada. Nasırlaştı. Güneşte esmerleşti denildiği zaman beyaz tenlidir. Fakat güneş güneşe çıktığı zaman e, ne oldu? Bir ten rengi değişimi söz konusu oldu ve esmerleşti. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, işteş çatılıyı biz üç başlık altında inceledik. Bunlardan nitelik ve eşitlik anlamı diğerlerinden farklı olarak yapı bakımından bir değişiklik, şekil bakımından ya da durum bakımından bir değişiklik söz konusu oldu. Şimdi bunlarla ilgili karşınıza nasıl sorular çıkar? Yüklem çatı bakımından diğerlerinden farklıdır ya da özne yüklem uyumsuzluğu şeklinde çıkabilir karşınıza anlatım bozukluğu olarak. Ee, kitabımda buna uygun çıkmış bir sürü soru var arkadaşlar. Kitabımı alıp o soruları çözerseniz sevgili arkadaşlar fiilde çatıda sorununuz kalmayacaktır. Evet.